Aldatma affedilebilir mi? Yanlış bir soru. Doğrusu ne? Aldatma affettirilebilir mi? Bunu affedecek kadınsa neye göre affedecek abi? Benim çocuklarım vara göre mi affedecek? Benim param yok, gidecek yerim yok ama göre affedecek? Benim kocam aslında iyi bir adam mıya göre mi affedecek? Yani kocam çok zengin, ben de konfor içinde yaşıyorum'a göre mi affedecek? Hiçbirine göre affetmeyecek. Neye göre affedecek biliyor musun? Aldatan adam acaba bunu affettirmek için ne yapıyor'a göre affedecek. Ne yapması lazım? Bir kere beyefendinin, ki senaryomuzda beyefendinin aldattığını düşünerek varsayıyoruz. Beyefendinin bu konudaki pişmanlığını net bir şekilde ortaya koyması. Bu eylemi gerçekleştirmesinin kendindeki alt sebepleri ne ortaya koyması. Varsa partnerindeki alt sebepleri ortaya koyması. Bunun bir biçimde kendisi için orta ya da uzun vadeli bir süreç olmayacağına dair düşüncelerini ortaya koyması. O süre zarfı içerisinde eşine ve çocuklarına yönelik idealize bir tabloyu sürdürüyor olması. Bu yeni davranış tablosunu en az 6 ay olmak kaydıyla sürdürüyor olması bizim beyefendiyi affedip affetmemekle ilgili parametrelerimiz.